Herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize keyifli, bol kazançlı bir pazar günü diliyorum. Dün paylaşmış olduğum video içerisinde korkuyu satın alabilen herkes bugün itibariyle mutluluğu satmış durumda arkadaşlar. Çok güzel karlar elde edildi. Paylaştığım ürünler üzerinden biraz sonra bunlara değineceğim. Hızlı bir şekilde piyasaya bakacağız. Piyasada hafif hafif toparlanma sinyalleri var ama gerçekten belirsizlik devam edecek mi? Bunları detaylı bir şekilde konuşacağız. Yine bunun ardından çöküşle beraber toparlanma sinyalleri vermeye daha yeni yeni başlamış olan dört tane ürünü sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bunlardan da kısa ve orta vadede güzel gelirler elde edeceğimizi düşünüyorum. Buna ilaveten birçok arkadaşımızın sormuş olduğu bazı sorular var. Bunlarla ilgili çeşitli açıklamalarda bulunacağım. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayım. Analizlere başlamadan önce tekrardan hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Hızlı bir şekilde analizlerimize başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde piyasayı değerlendirecek olursak arkadaşlar, şu anda korku ve açgözlük endeksinin on sekizlere kadar geri çekildiğini görebilirsiniz. Dün yirmi beşlerdeydik. Şimdi burada belirsizliklerimiz var. Almaya devam mı edeceğiz? Bundan sonra ne yapmak gerekir? Bunları bir konuşacağız hızlı bir şekilde. İlk etapta şunu söylemek gerekir. Çok dikkatli olması gereken bir seviyedeyiz arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Bitcoin'de hatırlarsanız elli üç bin bandı bizim için kritik bir destek seviyesi demiştim. Bunun aşağı yönlü kırılması durumunda tehlikeli sular içerisinde yüzmeye başlayacağız demiştim arkadaşlar. Şimdi burada kırk sekiz bin dolar seviyesine doğru Bitcoin'de bir toparlanma söz konusu arkadaşlar ama ilk etapta bizim için izlememiz gereken kritik seviye buradaki Fibonacci üç yüz seksen iki seviyesi olan elli iki bin dört yüz seviyesinin üzerine bir fiyat kapanışının gelmesi, özellikle bugün itibariyle hafta kapanışı gelecek biliyorsunuz. Bu seviyenin aşılması bizim için çok kritik bir önem seviyesi olduğunu söylemek istiyorum. Bunun ardından M A C D'ye bakacak olursak arkadaşlar, M A C D'de dört saatlik üzerinde pozitif sinyal vermeye çalıştığını göreceksiniz. Mavi çizgi, kırmızı çizgi aşağıdan yukarı yönlü kesmeye çalışıyor. Bunlardan R S I'ye baktığımızda dip noktalardan bir tepki geldi. Dün de söylemiştim bu tepkinin geleceğini. Bu tepki geldi arkadaşlar. Şu anda R S I kendini otuz seviyelerin üzerine atmaya çalışıyor. Bizim burada istediğimiz nedir? Buradaki tekrardan elli seviyeleri ve üzeri şeklinde R S I'nin kendini toparlayabilmesidir arkadaşlar.
Haftalık bazda Bitcoin'i inceleyecek olursak burada bizim için ilk etapta kritik olan seviye buradaki Fibonacci altı yüz on sekiz seviyesi. Bu da yaklaşık olarak elli bir bin yüz bandına denk gelmekte. Kapanışın nasıl gelecek çok kritik şekilde takip etmekte fayda olduğunu söyleyebilirim. Twitter üzerinden beni takip etmeyen arkadaşlar varsa Twitter üzerinden de takip etmesini tekrardan tavsiye ediyorum. Hızlı bir şekilde oradan analizlerimi daha rahat bir şekilde paylaşabiliyorum arkadaşlar. Dolayısıyla oradan da takip etmeyi unutmayın diyorum. Yine haftalık bazda inceleyecek olursak M A C D'de negatif yönlü bir hareket var. Burada isteyeceğimiz şey bu negatif yönün pozitife dönmesi. Yani buradaki mavi çizginin kırmızı çizgiyi yukarıdan aşağı yönlü kesmemesidir arkadaşlar. Bunun ardından R S I'ye baktığımızda yine aynı şekilde elli seviyelerini aşağı yönlü kırmaya çalışıyor arkadaşlar. Bunu hiçbir şekilde istemiyoruz. Yukarı yönlü tekrardan başını çevirerek ilerlemesi gerekmektedir. Bunu tekrardan altını çizmek isterim. Peki şimdi gelelim dünkü konuştuğumuz ürünlere. Bunların performanslarını bir inceleyelim hızlı bir şekilde arkadaşlar. İlk etapta dün konuşmuş olduğumuz isim arkadaşlar CryWar'du, Play to Earn projesiydi. Dün videoyu paylaştığım saatler içerisinde iki nokta kırk iki dolar civarındaydı arkadaşlar. Gün içerisinde yaklaşık olarak üç nokta otuz yedi seviyelerine kadar çıktı. Bu da yaklaşık olarak yüzde otuz dokuzluk bir kar marjı demektir. Umarım faydalanabilmişsinizdir. Güle güle harcamanızı diliyorum arkadaşlar. Bir diğer ismimiz Thetan Arena'ydı. Thetan Arena'yı paylaştığım sıralarda on iki nokta altmış beş dolar seviyelerindeydi. Görebileceğiniz üzere şu anda on dört nokta yetmiş seviyelerinde. Gün içerisinde yaklaşık olarak yüzde yirmi ikilere varan bir kar marjı bu pozisyondan da geldi arkadaşlar. Buna ilaveten konuştuğumuz diğer isim Seedify'dı. Seedify'da da şu anda on beş dolar seviyesinde seyrediyor. Dün konuştuğumuzda on iki altmış beş dolar seviyelerindeydi. Buradan da gün içerisinde fiyatımız yaklaşık olarak on beş otuz dokuz seviyelerine kadar geldi. Burada da yüzde yirmi ikilik civarında güzel bir kar rasyosu elde etmeyi başardık. Konuştuğumuz son isim ise arkadaşlar Polka Foundry P K F'ydi. Bu da bir Launchpad token'ıydı bildiğiniz üzere. Konuştuğumuz sırada bir nokta altmış yedi dolar bandındaydı arkadaşlar. iki nokta sıfır iki seviyesine kadar yükseldi. Burada da yüzde yirmi birlik bir kar rasyosu elde etme şansı önümüze geldi arkadaşlar. Umarım değerlendirmişsinizdir. Değerlendirdiyseniz de güle güle harcamanızı diliyorum. Bu piyasada fırsatlar hiçbir zaman bitmez arkadaşlar. Kaçıranların da üzülmesini istemiyorum hiçbir şekilde. Yeni yeni içerikler sürekli sizinle biliyorsunuz paylaşıyorum. Devamlı olarak çok da güzel karlar elde etmeyi başardık. Bunun da devamını sağlayacağız. Sizden ricam arkadaşlar olabildiğince like butonuna asılmanız, like butonuna basmadan hiçbir şekilde videoyu kapatmayın arkadaşlar. Ne kadar daha fazla like butonuna basarsanız o kadar daha fazla algoritmayı tetikleyerek daha fazla insanın bu içeriklerden faydalanmasını sağlayarak kanala destek olabilirsiniz. Şimdi gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi birçok arkadaşımız bana şu soruyu soruyor. Ya ben stop loss koyamıyorum veya burada pozisyon açarken giriş seviyelerimi belirleyemiyorum. Bunu nasıl yapmam gerekir? Veya ilaveten ya ben gün içerisinde çalışıyorum. Dolayısıyla fırsatları kaçırabiliyorum. Bana nasıl destek olabilirsiniz tadında farklı farklı birçok soru geliyor arkadaşlar.
Buna bağlı olarak kendimin de kullandığım bir platformu anlatacağım size. Bu platform sayesinde aslında kripto para piyasasında işlem yaparken hayatınızı kolaylaştırabilecek bir arayüz olduğunu, bir fonksiyon olduğunu söyleyebilirim. Konuşacağımız isim arkadaşlar Bitsgap olacak. Bu platform üzerinden alım satım botu kurarak portföyünüzü rahatlıkla yönetebilirsiniz arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paralarla ilgili birçok işlem için adeta sizi rahatlatacak bir platform olduğunu söyleyebilirim size. Yine bunun ardından gelirlerinizi maksimize etmenizi sağlayabilecek birçok farklı fonksiyonu var arkadaşlar. Her birini detaylıca inceleyeceğiz. Buradaki en önemli noktalardan biri antrenman yapabileceğiniz ve stratejinizi optimize edebileceğiniz bir demo hesabı da açabiliyorsunuz arkadaşlar. Buna ilaveten işlem yaparken kayıtlı olduğunuz tüm borsalar için alım satım işlemlerinizi bu tek platform üzerinden sağlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla birçok borsa biliyorum üyesiniz arkadaşlar. Bu da buradaki fırsatları kaçırmamak adına önemli bir konu. Buradaki borsalar üzerinde farklı farklı hesaplar olduğu için bazen hesapları portföy yönetmek sıkıntılı olabiliyor. Bitsgap üzerine arkadaşlar bütün borsalarınızla beraber entegrasyon sağlayarak tek bir çatı altında buradaki işlemlerinizi rahatlıkla yönetebilirsiniz. Dolayısıyla oldukça faydalı bir platform olduğunu söyleyebilirim. Buna ilaveten Bitsgap'in başlıca öne çıkan diğer özellikleri nedir diye soracak olursanız şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Görebileceğiniz üzere site üzerinde kullanıcı deneyimini arttıran sade bir arayüz söz konusu. Yine bunlardan Türkçe dil desteği mevcut. Bu hepimiz için çok önemli bir kriter. Buradaki fırsatları kaçırmamak adına. Yine buna ilaveten tüm borsalarla tek çatı altında işlem yapabiliyorsunuz. Şöyle aşağı doğru geleceğim arkadaşlar. Görebileceğiniz üzere Binance, O K X, KuCoin, Kraken, F T X, Bitfinex, Huobi, Gate nokta i o ve benzeri birçok borsayla beraber entegrasyon sağlayabiliyor. Dolayısıyla bizim için çok büyük kolaylık sağlayacaktır arkadaşlar. Yine buna ilaveten demo hesabıyla beraber özellikle antrenman yapabilmek fonksiyonu benim için çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Çünkü buradaki oyuna, kripto para piyasasına girmek isteyen birçok arkadaşımız var ve bu piyasada öğrenebilmek adına para kaybetmeden rahatlıkla demo hesabı üzerinden işlem yapabilirsiniz. Buna ilaveten arkadaşlar deneyimli trader arkadaşlarımız için de aynı zamanda kendini geliştirebilecekleri stratejilerini test edebilecekleri bir platform olduğunu da söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar burada yapmanız gereken durum nedir? Üye olma kısmına tıklayarak buradaki üyelik işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Üyelik işlemlerini tamamladıktan sonra sizi böyle bir arayüz, sade, çok kullanışlı bir arayüzle karşı karşıya geleceksiniz. Bunun ardından burada görebileceğiniz üzere sol üst köşede farklı farklı fonksiyonlar var arkadaşlar. Bunları teker teker değineceğiz şimdi. İlk etapta sol üst kısımda görmüş olduğunuz işlemler kısmı arkadaşlar. Buradan tüm borsada, borsalar üzerinden al sat yapabiliyorsunuz. Üye olduğunuz borsaları buraya tanımlayarak arkadaşlar tek bir çatı altından işlemlerinizi yapabilirsiniz. Görebileceğiniz üzere bakın şuraya tıkladık. Şu anda default olarak Binance gelmiş durumda.
Buraya aşağı tıkladığınızda Binance, Bitfinex, Bittrex, Coinbase Pro, F T X, HitBTC, Huobi, KuCoin ve birçok farklı borsa, Gate nokta i o ve benzeri borsalar burada mevcuttur arkadaşlar. Buradan tanımlamanızı yapabilirsiniz. Borsa tanımlaması nasıl yapılıyor onu konuşalım isterseniz ilk etapta işlemler üzerinden. Buraya tıkladınız arkadaşlar, yeni borsa ekle diyorsunuz. Sizi şöyle bir sayfaya yönlendiriyor. Yeni borsa ekle dedikten sonra buradan borsayı seçiyorsunuz. Örnek vermek gerekirse diyelim ki KuCoin borsası, biliyorsunuz çok iyi bir borsadır. Düzenli olarak sizinle paylaşıyorum aynı zamanda. Linkleri de aşağıda yorumlar kısmına bırakacağım. Eğer üye olmayan arkadaşımız varsa KuCoin'de üye olabilir. Burada arkadaşlar A P I anahtarınızı gireceksiniz. Bunlardan gizlilik anahtarı ve Pass Share kısmını girdikten sonra otomatikman entegrasyonu sağlayacaksınız. Buradaki her bir borsa için aynı işlemi devam ettirebilirsiniz arkadaşlar. Gate nokta i o için de yine A P I anahtarı ve gizlilik anahtarını girdikten sonra entegrasyonu sağlayabileceksiniz. Şimdi gelelim işlemler kısmına. Dediğim gibi işlemler kısmında birçok farklı borsayı entegre ederek burada al sat işlemleri yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buna ilaveten çeşitli fonksiyonlar var. Kar al fonksiyonu var arkadaşlar. Burada kar al fonksiyonuna tıkladıktan sonra parite üzerinden yüzde kaçlık bir kar marjını sizin için tamam olduğunu, bunlardan hangi kar marjından sonra işlemi kapatmak istediğinizi buradan seçebiliyorsunuz. Görebileceğiniz üzere yüzde ikilik karla default olarak geliyor. İsterseniz bunu yüzde ona çekerek işlemlerinize devam edebilirsiniz. Yine bunun ardından zararı durdur kısmı var ki bunu düzenli olarak sizinle paylaşıyorum. Stop loss fonksiyonu var arkadaşlar. Buradan da yüzde kaçlık bir düşüş olması durumunda işleminizi kapatmak istediğinizi bir fonksiyonudur. Buraya yüzde beş veya yüzde on tamamen sizin risk iştahınıza göre belirleyerek burada stop loss'unuzu da rahatlıkla oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine bunun ardından dediğim gibi burada demo modumuz var arkadaşlar. Demo modunun özelliği nedir diye soracak olursanız bakın şuraya tıkladım, demo modu kapalı yazıyor. Demo modunu açtıktan sonra ilk etapta size default olarak bir bitcoin veriyor. Buna ilaveten de on bin dolarlık bir bakiye ile burada işlemlerinizi yapmak için size bir antrenman alanı sağlıyor arkadaşlar. Buna ilaveten aynı zamanda stratejinizi de test edebilirsiniz. Yani belirlemiş olduğunuz gerçekten alım seviyeleri düzgün çalışıyor mu? Yine bunlardan stop loss'larınızın rasyonelliği ne durumda? Kar marjınızı optimize edebiliyor musunuz? Ve benzeri stratejileri buradan test ederek ilerleyebilirsiniz. Özellikle dediğim gibi yeni bu piyasaya girmiş olan oyuncular için inanılmaz bir fırsat olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Burada yukarıda pariteleri seçerek işlemler, al sat işlemleri dediğim gibi yapabilirsiniz rahatlıkla. Buna ilaveten sol grafik chartı üzerine baktığınızda görebileceğiniz üzere TradingView şeklinde bir arayüz olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Çeşitli fonksiyonlar da mevcut. TradingView ile ilgili içerik üretmemi, bunun kullanımıyla ilgili bilgilendirme istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına bırakın. Eğer bu piyasa içerisindeyseniz mutlaka mutlaka TradingView üzerinde de işlem yapabilme kabiliyetinizi arttırmanız gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlar kısmına yazarsanız bunlarla ilgili de içerikler üretmeye başlayabilirim.
Şimdi bunlardan gelelim bir diğer fonksiyonu arkadaşlar. Diğer fonksiyonumuz da botlar kısmı. Şimdi botlara geldiğinizde şunu göreceksiniz. İlk etapta sağ alt köşede arkadaşlar görebileceğiniz üzere farklı parite cinsleri üzerinden buradaki botların karlılık rasyolarını görebilirsiniz. İlk dikkat çeken durum nedir? Yüksek karlılık oranları gerçekten iştah açıcı arkadaşlar. Görebileceğiniz üzere çeşitli pariteler üzerinde hali hazırda entegre edilmiş botların buradaki karlılık rasyoları oldukça yüksek. Buna ilaveten aşağı inerek B T C bazlı pariteleri de görebilirsiniz. Buna ilaveten B U S D, T R Y, B N B ve benzeri parite işlemlerini buradan gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Peki botlar kısmının ana olayı nedir? Biraz ondan konuşalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar botlar aslına bakarsanız sizin otomatik olarak sizin için alım satım yapacak ve siz bilgisayar başında olmadığınızda, yani offline olduğunuzda bile piyasadaki fırsatları kaçırmamanıza yardımcı olan fonksiyonlardır. Yine bunlardan buradaki bot sistemi gridli yapı haline çalışıyor. Görebileceğiniz üzere burada kırmızı ile yeşil alanlar bir grid sistemidir arkadaşlar. Bu grid sistemi doğrultusunda botun aslında işlem yapacağı fiyat aralığını belirleyebileceksiniz. Bot detaylarına gelmeden önce bir diğer ana fonksiyonu konuşalım arkadaşlar. Portföy kısmı. Burası da benim için çok sevdiğim bir alan olduğunu söyleyebilirim. Bu alan içerisinde de sepetinizdeki ürünlerin bugünkü fiyatı, dünkü fiyatı, değişim oranları, açık emirleriniz, geçmiş emirleriniz ve buradaki portföyünüzdeki son durum nedir, ne değildir, ne seviyedesiniz bir nevi P and L olarak da düşünebilirsiniz bunu arkadaşlar. Şimdi gelelim botların kullanım alanları ile ilgili detaylara arkadaşlar. Şimdi botlar kısmına geldiğimizde arkadaşlar sağ alt köşede dediğim gibi bot işlemler için önerilen pariteleri görebilirsiniz. Buradaki alandan bahsediyorum aslına bakarsanız. Görebileceğiniz üzere karlılık rasyoları gerçekten iştah açıcı arkadaşlar. Burada yapmanız gereken durum şöyle. İlk etapta bir tane coin seçiyoruz arkadaşlar. Burada isteyeceğiniz parite cinsine göre coin'i seçeceksiniz. Mesela U S D T bazlı işlem yapmak istiyorsanız örnek veriyorum. R E C U S D T yüzde otuz üçlük bir kar rasyosu gerçekleştirmiş şimdiye kadarki bot arkadaşlar. Burada karşımıza grafik çıkıyor. Grafik üzerinde dediğim gibi çeşitli fonksiyonları kullanarak aslında buradaki grid yapısını oluşturabiliyorsunuz. Buradaki grid yapısı nedir arkadaşlar? Aslına bakarsanız botun buradaki kanal içerisinde işlem yapmasını hedefliyorsunuz arkadaşlar. Burada grid alanlarını dilerseniz kendiniz otomatik olarak düzenleyebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse burada destek direnç seviyelerini seçerek arkadaşlar bakın şöyle yapalım. Yine bunlardan yukarıda buradaki üst bandı da ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada görebilirsiniz düşük fiyat sıfır nokta kırk dört, yüksek fiyat sıfır nokta altmış sekiz bandı içerisinde buradaki botun işlem yapmasını seçtik arkadaşlar. Bunlardan ızgara seviyesini belirleyebiliyorsunuz. Buradaki ızgara seviyesine bağlı olarak arkadaşlar sizin aslında buradaki portföyünüzü yönetim biçiminiz, buradaki stratejinizle ilgili kısım olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki grid sayısını ne kadar daha yüksek tutarsanız botun buradaki işlem alım satım işlemlerini sıklaştırabilirsiniz arkadaşlar. Buna ilaveten yukarı izleme şeklinde bir fonksiyonumuz var. Diyelim ki biz Buradaki grid yapısını oluşturduk ama piyasa yukarı yönlü hareket ediyor. Yukarı yönlü izlemeye basarak arkadaşlar aslına bakarsanız piyasa fiyatı arttığında ızgarayı otomatik olarak yukarı yönlü hareket ettirir. Zararı durdurur özelliği aktif ise etkinleştirdiğiniz ızgara dinamik olarak da takip eder arkadaşlar bu durumu. Buna ilaveten aşağı yönlü izleme var. Herhangi bir aşağı yönlü hareketin gelmesi durumunda da bu fonksiyon aktif ise arkadaşlar buradaki grid sistemini buradaki trende bağlı olarak aşağı yönlü de otomatik sizin adınıza kaydırıyor arkadaşlar. Kar al fonksiyonumuz var. Burada şundan bahsediyorum size. Bota aslında diyorsunuz ki benim için yüzde beşlik veya yüzde onluk kar marjları benim için uygundur diyorsunuz. Buradaki elde edeceğiniz kar marjı doğrultusunda da otomatikman bu seviyeye gelmenizle beraber bot sizin için buradaki satış işlemini gerçekleştirerek karınızı portföyünüze aktarıyor arkadaşlar. Burada benim çok sevdiğim bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Bunun ardından zararı durdur kısmı var. Bunu da düzenli olarak sizinle paylaşıyorum. Stop loss kısmı arkadaşlar. Birçok arkadaşımız bu fonksiyonu nasıl ekleyeceğiyle ilgili soru soruyor. Görebileceğiniz üzere bu platformda çok kolay arkadaşlar. Zararı durdur fonksiyonu açıyorsunuz. Dilerseniz sağ alt kısımdan manuel olarak buradaki stop loss seviyesini girebilirsiniz. Veyahut arkadaşlar hali hazırda örnek vermek gerekirse kırk beş diyelim. Daha sonra buradan bunu manuel olarak yukarı veya aşağı yönlü de değişikliğini gerçekleştirebilirsiniz. Görebileceğiniz üzere çok kolay, çok user friendly bir platform olduğunu söyleyebilirim. Biliyorum birçok arkadaşımız düzenli olarak ekran başında olup işlem yapamadığı için birçok fırsatı kaçırıyor arkadaşlar. Botun temel amacı da burada sizin için çevrim dışı olduğunuz zamanlarda bile kar elde etme maksimizasyonunu sağlamak. Peki bot sistemi nasıl çalışıyor? İsterseniz bunu bir hızlı bir şekilde açıklayayım size arkadaşlar. Buradaki bot sistemi fiyatlar dip yaparken al sinyalleri veriyor arkadaşlar. Bunun ardından yukarı yönlü fiyatta hareketlilik olması durumunda ise sat sinyalleri veriyor. Yani aslına bakarsanız piyasanın tersine işlem yapıyor. Bu sayede de çok güzel karlar elde edebiliyoruz arkadaşlar. Buradaki bot sistemi sayesinde çeşitli botlarımız var. Burada yeni bot oluştur dediğinizde ilk etapta S-bot var ve klasik bot var arkadaşlar. S-botlar yan kanal piyasasında kullanılan botlardır. Özellikle buradaki piyasadaki volatilitenin biraz daha düşük olduğu pariteler üzerinde çok daha etkili olduğunu söyleyebilirim. Kar rasyoları daha yüksektir klasik botlara göre. Bunu da altını çizeyim arkadaşlar. Buna ilaveten şu fonksiyonu da çok seviyorum açıkçası. Dediğim gibi demo hesap üzerine açtınız. Buradaki grid sisteminizi oluşturdunuz arkadaşlar. Bu grid sistemini oluşturduktan sonra bota başlat diyorsunuz. Başlat dedikten sonra bu sefer sizin için otomatikman işlem yapmaya başlıyor. Demo hesabı sayesinde de buradaki botun performansını da ölçebilirsiniz arkadaşlar. Bunu ilk etapta mutlaka mutlaka yapın. Buradaki her bir parite için oluşturulan botların performansını ölçmeden hiçbir şekilde kendi paranızı yatırmayın arkadaşlar. Buradaki demo hesabı o yüzden benim için çok önemli. Dediğim gibi sizin için çok faydalı olacağını söyleyebilirim. Buna ilaveten geriye dönük test et dediğimde de arkadaşlar Buradaki botun aslına bakarsanız üç günlük, yedi günlük ve otuz günlük kar rasyolarını görebilirsiniz. Burada grid alanı içerisinde kırmızı ve yeşil alanlar içerisinde botun alım ve satım yaptığını göreceksiniz arkadaşlar. üç gün içerisinde yüzde dört nokta doksan civarında bir kar rasyosu yapmış. yedi gün içerisinde yüzde on bir nokta kırk üçlük bir kar rasyosu gelmiş. Yine buna ilaveten son otuz gün içerisinde de yüzde kırk sekiz nokta doksan yedilik bir kar rasyosu gelmiş. Yani gerçekten sizin için para kasan bir algoritma olarak düşünebilirsiniz. Yani otuz gün için yüzde kırk sekizlik, yani hiç piyasayla ilgili bilgisi olmayan bir arkadaş için bile çok yüksek bir kar olduğunu söyleyebilirim. Yani sonuçta herhangi bir şey yapmayacaksınız. Buradaki grid setini oluşturarak zaten default olarak da seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Sizin için adeta robot para kasacak arkadaşlar. Dediğim gibi çok faydalı bir arayüz olduğunu söyleyebilirim. Verilen hizmet Bitsgap üzerinde oldukça ilgimi çekti arkadaşlar. Bunu da tekrardan belirtmek isterim. Peki artıları konuştuk. Platformun eksileri nelerdir? Ani pump and dump durumlarında arkadaşlar stopları patlatabilme durumu söz konusu. Ama takdir edersiniz ki bu manuel işlemlerde de geçerli olan bir durum olması sebebiyle çok aman zaman bir eksik olduğunu düşünmüyorum. Buna ilaveten bir fonksiyondan daha bahsedeceğim size arkadaşlar. Scalper promosyonu da mevcut. Burada KuCoin üzerinde scalp işlemleri de, yani destek noktaları ve direnç noktalarından işlemler yaparak kısa vadede güzel karlar da elde etme şansınız var arkadaşlar. Buradaki botları da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi çok faydalı bir platform olduğunu söyleyebilirim. Mutlaka mutlaka burada bir üyelik açarak işlem yapmanızı, buradaki stratejinizi test etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Özellikle masa başı devamlı olarak piyasayı takip edemeyen arkadaşlar için gerçekten kurtarıcı bir platform olduğunu söyleyebilirim. Bot sistemleri çok iyi çalışıyor. Karlılık rasyoları çok iyi. Burada zaten dediğim gibi görebilirsiniz. Kendiniz de demo hesapla beraber bunun testini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim paketlere, onları da bir konuşalım. Burada arkadaşlar fiyatlandırma kısmına tıkladıktan sonra karşınıza ürünler gelecek. Bu ürünler içerisinde basic paket var arkadaşlar. yirmi dokuz dolarlık bir fiyatı mevcut. İki tane aktif bot veriyor. Bu iki tane aktif bot ne demek arkadaşlar? Aslına bakarsanız burada iki tane ana parite üzerinden işlem yapabileceksiniz. Bu pariteleri seçerek. Buna ilaveten Advanced paketi var. altmış dokuz dolar beş tane aktif bot veriyor arkadaşlar. Yine grid sistemini kullanabiliyorsunuz. Yine çeşitli akıllı alış emirleri sağlayabiliyor arkadaşlar size. Son olarak da Pro sistemi var. Ben açıkçası arkadaşlar Pro'yu kullanıyorum. Çünkü yirmiden fazla trading bot sağlayabiliyor. Yine bunun ardından farklı özellikleri de var arkadaşlar. Dolayısıyla yüz kırk dokuz dolara düşündüğünüzde gerçekten burada aylık bazda kazanabilecek olan para dikkate alacak olursanız çok da fazla bir yatırım olduğunu düşünmüyorum. Özellikle piyasaya yeni girecek olan insanlar için içeriğin çok faydalı olacağını, buradaki demo hesapla beraber gerek bot işlemleri gerekse al sat manuel işlemler için bile sizin için bir antrenman alanı olması sebebiyle çok dikkat çekici olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu platformu mutlaka inceleyin. Her bir tane ürün için aynı zamanda demo hesapları da açabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha doğrusu yedi günlük ücretsiz sürümleri de mevcut. Dolayısıyla incelemenizi tekrardan hatırlatmak isterim. Yorumlar kısmına linki bırakacağım arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar buradaki platforma kayıtlarını tamamlayabilirler. Peki şimdi gelelim mevcut piyasa koşullarında fırsat olan dört tane isim var demiştim size arkadaşlar. Gözlemledim. Bunları bir konuşalım. İlk etapta konuşacağımız isim Fantom olacak. Şu anda bir nokta elli iki dolar civarında seyrediyor arkadaşlar. Çok yüksek bir düşüş yaşadı. Burada görebileceğiniz üzere son on dört gün içerisinde fiyat aslında iki nokta elli dört seviyelerinden yaklaşık olarak bir nokta elli iki seviyelerine kadar düştü. Dolayısıyla çok yüksek bir yukarı yönlü hareket geleceğini düşünüyorum. A T H'nin yaklaşık olarak yüzde elli dört aşağısında seyrediyor. Yani yüzde elli dörtlük ucuzlamış bir üründen bahsediyoruz arkadaşlar. Çok iyi bir proje olduğunu söyleyebilirim. Çok ucuz seviyelerde şu anda. Dolayısıyla orta ve uzun vade için sepete eklenebilir ürünlerden biri olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Konuşacağımız diğer isim Star Atlas. Size Star Atlas'tan çok defa bahsettim. Metaverse paketlerinde mutlaka eklenmesi gereken, portföyde olması gereken bir ürün olduğundan bahsetmiştim size arkadaşlar. Solana ekosistemi üzerinde yer alıyor. Şu anda on üç sentlere kadar geldi arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta on dokuz sentlere kadar çıkmıştı. Şu anda A T H'nin yaklaşık olarak yüzde elli aşağısında seyrediyor. Burada da yüzde elli ucuzlamış bir üründen bahsediyoruz. Hangi borsalarda var diye bakacak olursanız Gate nokta i o ve M E X G Global üzerinde de mevcuttur arkadaşlar. Videonun yorumlar kısmına linkleri bırakacağım. Üye olmayan arkadaşlar varsa her iki borsaya da üyeliklerini tamamlayabilirler. Fırsatları kaçırmamak adına bu borsalar üzerinde de üyeliğiniz olması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Konuşacağımız diğer isim yine bir Metaverse Play to Earn projesi arkadaşlar. Starlink. Bundan da size bahsetmiştim. Daha öncesinde güzel karlar da elde etmeyi başardık. Dün yaşanan düşüşle beraber gerçekten çok fazla yara alan isimlerden bir tanesi. Görebileceğiniz üzere şu anda dört sıfır otuz sekiz doksan üç seviyelerinde seyrediyor. on dört gün önce arkadaşlar yaklaşık olarak dört sıfır seksen beş elli seviyelerindeydi. Dolayısıyla burada da güzel bir alım fırsatı, diplerden toplama fırsatı olduğunu söyleyebilirim. A T H'nin yaklaşık olarak yüzde elli bir nokta yedi aşağısında seyrediyor. Hangi borsalarda var diye soracak olan arkadaşlar için Gate nokta i o ve M E X G Global üzerinde mevcut olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim son fırsat ismimize Ripple arkadaşlar. Burada çok yüksek bir düşüş yaşandı. Ripple'da yetmiş dokuz sentlere kadar bir fiyatta gerileme olduğunu görebilirsiniz. İlk etapta giriş yapmak adına aslında daha aşağı yönlü yetmiş sent civarına kadar fiyatı bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu seviyelerden iyi alım fırsatları olacağını düşünüyorum. A T H'nin yüzde yetmiş altı aşağısında seyrediyor ama bu A T H'ı arkadaşlar iki bin on sekiz sezonunda yapmıştı. Dolayısıyla bu seviyelere kadar çıkar mı tam emin değilim. Bildiğiniz üzere S E C'le beraber bir davası söz konusu. Henüz sonuçlanmadı. Pozitif gitse de fiyat üzerine negatif bir etki yaratabiliyor ama bu seviyeler yani yetmiş sent seviyeleri düşük seviyelerdir arkadaşlar. Rahatlıkla bir nokta üç, bir nokta on seviyelerine kadar gidebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla burada dipten toplamanın da avantaj sağlayabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bugün için paylaşabileceğim kritik analizler bunlardır arkadaşlar. Umarım bu ürünler üzerinden de güzel karlar elde etmeyi başarırız. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle arkadaşlar. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Buna ilaveten herhangi bir yatırım yapmadan önce mutlaka mutlaka kendi araştırmanızı yaparak kendi rasyonelleriniz doğrultusunda yatırımlarınızı yapmayı unutmayın. Bunu tekrar ve tekrar söylemek istiyorum arkadaşlar. Çok volatil bir piyasa. Kendinize gerçekten çok iyi bir strateji belirlemeniz gerekiyor. Stop loss'larınızı mutlaka ekleyin. Tekrardan bunu altını çizmek isterim arkadaşlar. Videoyu sonlandırmadan önce şunu da hatırlatmak isterim. Şimdi aklıma geldi. E, yorumlar kısmına hodl yapan arkadaşlar stop loss eklesin mi diye soran arkadaşlarımız vardı. Arkadaşlar hodl yapıyorsanız sonuçta Bitcoin ve buradaki kripto para piyasasının orta ve uzun vadedeki potansiyeli belli. Nereye gideceği de belli. Hatırlarsınız daha önceki videolarda buradaki internet kullanım adaptasyonu ile beraber kripto para piyasasının adaptasyonunun benzerliğinden bahsetmiştim size. Burada çok yüksek bir potansiyel yetiyor arkadaşlar. Dolayısıyla uzun vadede gittiğimiz rota çok net. Hodl yapmak isteyen arkadaşlar rahatlıkla hodl yapabilirler. Hodl yapıyorsanız da stop loss eklemenize gerek yoktur arkadaşlar. Hodlcu adam fiyat sıfır olsa da mutlaka mutlaka herhangi bir şey satmaz. Sepetini her zaman korur arkadaşlar. Dolayısıyla hodl yapanlar aynı şekilde devam edebilirler. Bunu da açıklığa kavuşturmak istedim. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.